Zalim şampiyon Galvanax Ninja Nexus yıldızını almak istediğinde dünyanın en iyi ninjası evreni güvende tutmak için kendini feda etti. Ninja güç yıldızını korumak için tam on yıl sonra yeni bir ninja takımı ortaya çıktı.
Dönüşüm zamanı.
Onlar Power Rangers Ninja Çeliği.
<laughs> Oh, oh! Ah, gidişimize bak. Ah, Sera! Sera! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! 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 Oh! Sürekli böyle çarpar mısın? Yoksa ben varken mi yapıyorsun?
<laughs> Çok özür dilerim Preston. Ah.
Kaykay ne durumda?
Harika. Şarjı bitti. Yine.
Ah, Tanrım. Hey, dur biraz. Atölye dersi için ekstra proje kredisi istediğini söylememiş miydin?
Evet.
Pekala. İşte burada.
Haklısın. Uçan kaykayım için bir batarya yapabilirim. Bu harika. Teşekkür ederim Preston. Hadi canım.
Sera, icat ettiğim atıştırma makinesine bir bak.
Evet anne.
İzle. Tost.
Tost.
Hmm, hmm. Ve içecek olarak meyve suyu.
Meyve suyu.
<laughs> Çalışırken yemek yiyebilirsin.
Evet evet harika anne ama projem üstünde çalışmaya devam etmeliyim. Tüm gece boyunca çalıştım ve...
Kesinlikle güne sağlıklı bir başlangıç sağlayacak. Oh, pekala.
Anne.
<laughs> Çok güzel oldu. Pekala, projen nedir?
Uçan kaykayım için yeni bir batarya üretmek. Eskisi tost gibiydi.
Tost.
Tüm yüzüme bulaştı anne.
Tamam, dur temizleyeyim.
Ah, önemli değil, önemli değil, tamam.
Tamam.
Yeni bataryam çalışmalı ama meyve suyu gibi bir akıntı var.
Meyve suyu. Ah! Ah!
Anne!
Ah!
Al şunu üstümden.
Aa, tamam, tamam, tamam. E, tabii.
Al şunu, al şunu, al şunu.
tamam, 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 tamam. Ben hala, ben hala üzerinde çalışıyorum.
Ah. Bataryamı çalıştıramadığım için ekstra krediyi alamayacağım.
Sorunun batarya olduğuna emin misin? Bir göz atabilirim.
Hayır. Teşekkür ederim ama yardım istemiyorum. Ben gitmeliyim.
Tamam.
Sanırım ders için projem yok.
Ah, güle güle.
Bu haftanın yarışmacısını pençelerinizle alkışlayın. Fosfir!
Ranger saldırılarının kuvvetli güç duvarım karşısında hiç şansı yok. <laughs>
Hmm, çok da sert görünmüyor. Beşi botlar kırın! Oy! Oy! Ay! Bu ne cüret! Takımım on bir uzay doları ediyor. Oo, oo.
Gördün mü? Hiçbir güç duvarımın ötesine geçemez. <laughs>
Victor, Monty, sınıf projeniz nedir?
Bayanlar ve baylar.
Yardım eli.
Zengin olacağız. Karşınıza Mighty Mac adını verdiğimiz metal mıknatısı.
Her türlü metali bulabilir.
Bunu saklı hazineleri bulmak için kullanacağız.
Ee, metali belirleyip çekiyor mu acaba? Nasıl? Tamam. Ee, nasıl çalışıyor?
E, Bay M, size jant kapağı üzerinde göstereceğiz.
Jant, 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 jant.
Jant kapağı!
E, getirdim. E, geri çekil, geri çekil. Hazır. Metali çek. İşe yaradı.
İnanamıyorum.
Ah, bu çok etkileyiciydi.
Vay canına.
Biz zeki miyiz, neyiz?
Haklısın, bu oldukça etkileyiciymiş.
Aa, dikkat edin.
Ee...
Ya, olamaz.
Victor, Monty, iyi misiniz?
Gördünüz mü, projemiz rüya gibi.
Daha çok kabus gibi.
Gidelim.
Pekala.
Hadi.
İlave kredi için proje yapan başka biri var mı? Sera?
Evet, merhaba.
Anne. Merhaba, senin burada ne işin var?
Yeni bataryanı şarj edebilmen için sana şarj edici yaptım. On kat enerji sağlayacak.
On katı mı? Anne bu çok.
Hayır, hayır, hayır. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Merhaba. <laughs> Sera bataryayı tasarladı. Ben de şarjı yaptım. <clears throat>
Yardım edin.
Şarjı oldu bile. Şimdi size uçan kaykayın nasıl çalıştığını göstereceğim. Ekstra kredi alacağız tatlım. <laughs>
Umarım yolunda gider.
Bataryayı takıyorum. Sıkı tutunun arkadaşlar. İşte şimdi gidiyorum. <laughs>
Aa!
Aa!
Oh!
Hayır! Nasıl olur? Nasıl olur?
Hayır, kaykayım. Hayır, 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 hayır. Anne, bunu neden yaptın? Çok güçlü olduğunu söylemiştim.
Kaykayına zarar vermek istemedim tatlım. Yardım etmeye çalışıyordum.
Yardımını istemiyorum anne. Neden her şeye atlayıp duruyorsun ki?
Sera.
Hmm.
Batarya mahvolmuş.
Evet öyle. Anneme inanamıyorum.
Biraz daha sert olabilir misin? Ne dersin?
Hayır. Ne yaptığını gördün. Sürekli her şeye karışıyor.
Tamam.
Aman tanrım. Stadyumda uçan kamera belirledim.
Bir bakalım. Gidelim.
Bu iş sizde Rangers.
<laughs>
Olduğun yerde kal.
Şuna bak. Yenilmeye hazır mısınız ufaklıklar?
Her zaman hazırız. Ama poponu tekmelemeye.
Hadi bakalım.
Dönüşüm zamanı.
Güç yıldızları kilitle.
Hazır. Ninja dönüşü. Lion Ateş Zırhı Yıldızı. Ha! Ninja dönüşü. Lion Ateşi hazır. Ninja Rangers tehlikeden korumaz. Levi, Preston, Force Spear'ı siz alın. Tamam.
Saldırın.
Bitir işini Presto.
Senin sıran Levi.
Kaya fırtınası atışı.
Gıdıklandım.
Birlikte.
İkiniz de yetersizsiniz.
Üçe ne dersin? Hızlı saldırı. Ah! Al bakalım. Ne? Bu canavar çok güçlü.
Bana fırlattığın her şeyi yakalayabilirim ufaklık.
Her şeyi mi? Bundan emin misin? Heh. Brody, neden bizi ona fırlatmıyorsun?
Evet, bu işe yarayabilir.
Deneyelim.
Hazır.
Hazır. Ninja Yıldızı dönüşü.
İşte geliyor. Ah! Hı!
Buna emin misiniz? Şapşallar.
Çok güçlü.
Beşir botları hallettik. İyi misiniz çocuklar?
Pek sayılmaz. Güç alanından oluşan bir tür duvarı var.
Bu doğru. Bana saldıramazsınız ama ben size saldırabilirim. Güle güle Ranger'lar.
Güçlü olun çocuklar.
Güle güle Ranger'lar.
Gidelim.
Ha? Nereye gitti bunlar?
Harper, bizi yanılttın.
Gelecek sefer beni devleştirin ve güç duvarım daha da büyüdüğünde bana dokunamazsınlar. O zaman onları parçalarına ayıracağım. İnanın yapacağım bunu. <laughs>
Duydunuz mu? Güç alanı daha da güçlü olacakmış.
Kırmanın bir yolunu bulmalıyız.
Belki Mick'in bir fikri vardır.
Eğer Lion ateşi zırhı güç alanını kıramıyorsa ne kırabilir?
Bilmiyorum. Şimdilik.
O yaratık devleşirse Megazordlarımız bile onu yenmek için yeterli olmayabilir.
Bakın çocuklar.
Prizma.
Bu ne demek?
Sanırım Megazordlarımızı birleştirmemizi söylüyor.
Bu tür bir kuvvetle güç alanını geçebiliriz.
Ninja yıldızını yapmak için yeterince ninja çeliğimiz var mı peki?
Bayanlar ve baylar, bu son parça. Umarım yeterli olur.
Demiri ısıtayım.
Ben yıldızlarımızı bir kenarda tutuyordum. Son çeliği kullandıktan sonra yeni yıldızlar yapmak için eski yıldızları eritmeye başlamamız gerekecek.
Ee, bu kulağa pek hoş gelmiyor.
Bence de. Ama endişelenmeyin. Kaynaklarımızın azaldığını bildiğim için evrendeki ninja çeliği kaynaklarını çok iyi bir şekilde araştırdım. Şu ana dek bulduğum hiçbir şey.
Bu büyük bir evren. Bulması zaman alıyor.
Tamam, çoklu arama yapıp zamandan tasarruf edebiliriz.
Bu harika bir fikir.
Hı?
Siz yıldızı yapın.
Evet, hepimiz uzayın bir kısmını alalım.
Hadi çocuklar.
Pekala hadi.
İşe koyulalım.
Bu yıldız kesinlikle mükemmel olmalı Redbot.
Kesinlikle. Daha fazla ninja çeliği kalmadı ama yıldız tamamlandı.
Pekala. İşte başlıyoruz.
Anakartım aşkına işe yaramadı.
Anlamıyorum. Ne, neyi yanlış yaptık?
Redbot, doğru şekilde cilaladığına emin misin?
Elbette. Onu harika bir şekilde cilaladım Sera.
Tamam. Aa, peki ya şekli?
Şeklini detaylıca hesapladım.
Ağırlık. Ağırlığı peki?
İnan bana o yıldızı Megazord'u aktifleştirecek şekilde tasarladım Sera.
Üzgünüm. Ben yardım etmeye çalışıyordum.
Kaykayına zarar vermek istemedim tatlım. Yardım etmeye çalışıyordum.
Yardımını istemiyorum anne.
Özür dilerim Sera. Bu kadar sabırsız olmamalıydım. Önerilerini gerçekten takdir ediyorum.
Sorun değil Redbot, anlıyorum. Annemin verdiği tepkinin aynını verdim. Sadece senin gibi özür dilemeyi akıl edemedim. Teşekkür ederim. Annem o süper şarjı yaparak sadece bana yardım etmeye çalışıyordu. Süper şarj. Süper şarj.
Süper şarj mı?
Ne oluyor?
Uçan kaykayım için süper şarj aleti yapmak kötü bir fikir değildi. Bataryamı çok güçlü hale getirdi. Belki yeni yıldızı da şarj edebilir.
Evet.
<laughs>
Aa, yıldız?
Burada. Bu işe yarayabilir.
Tamam, tamam. Um... <laughs>
Beni devleştirin.
Hadi Summer Cove'daki Ranger'ların başına biraz daha bela açalım. Devleştirme!
<laughs> Hadi gelin bakalım Ranger'lar.
Tamamen doldu. Umarım işe yarar.
Hadi dene Sera.
Başardın Sera. İşe yaradı.
Evet.
Annem ve buluşu sayesinde.
Çocuklar, Force Sphere şehirde ve devleşmiş.
Ranger'ların başı büyük belada.
Çocuklar, Force Sphere şehirde ve devleşmiş.
Ranger'ların başı büyük belada.
Prizma'nın yıldızı bitirmesinin ne kadar süreceğini hiç bilmiyorum.
Lion Megazord'unu alıp onu bir süre oyalayacağım.
Arkandayız.
Hadi gelin oynayalım Ranger'lar.
Lion Ateşi Zord Yıldızı kilitle. Aktive et. Ninja dönüşü. Lion Ateşi Megazord'u harekete geç. Lion Ateşi Megazord'u hazır. Dönüş saldırısı zamanı. Ha!
Hiç zannetmiyorum.
Ah! Olamaz. Ne yapacağım ben?
Yok olacaksın tabii ki.
Tekrar düşün.
Ninja Çeliği Megazord'u.
Hazır.
Merak etme Brody. Yeni yıldız tamamlanana kadar arkandayız.
Evet.
Mick yakında biteceğini düşünüyor.
Hadi onu oyalayalım.
İşe yaradı.
Çabuk ol Mick.
Brody, yeni Ultra Ninja Yıldızı gelmek üzere. İşte geliyor.
Sağ ol Mick. Ninja dönüşü.
İşte bu.
Hadi yapalım.
Ninja Ultra Zord birleş.
Dönüşe hazırız. Ha?
Hazır. Boğa güreşçisi Megazord'u bağlan.
Ninja Çeliği Megazord'u bağlan.
Ninja Ultra Zord hazır. Vay canına.
İşe yaradı. Harika.
Şuna bakın.
Harika.
Bu da ne böyle?
Ninja Ultra Zord çok güçlü hissettiriyor.
Ve Ninja Çeliği Megazord'umuz kontrol için içinde oturuyor.
Belki güç duvarını kırabiliriz ha?
Ha! Evet. Hadi şu palyaçonun icabına bakalım.
Bunu geçemeyeceksiniz.
Ninja Ultra saldırı.
Olamaz. Güç duvarım, hayır.
Efsanevi. Sera, bununla sen ilgilen.
Tamam.
Ha! Silahlarını halledeceğim. Kırmızı Ranger solo saldırı.
Durun, hayır. Hayır.
Ah! Ah! Şu sersemin işini bitirelim. Ha!
Ninja Ultra Zord saldırısı. Son saldırı.
Aa, duvara tosladım.
Evet, işte bu. Gösteri bitti. Ninjalar kazandı.
Merhaba anne.
Ah, merhaba tatlım.
Ah, demek eski saati tamir ediyorsun. Tam saatinde.
Çok komik. <laughs> Kaykayın için tekrar özür dilerim.
Düzeldi sayılır. Aslında düşündüm de belki bitirmeme yardım edersin.
Olanlardan sonra mı kaykayına yanaşmamı istiyor musun?
Anne, sana o şekilde davranmamalıydım. Yardım etmeye çalışıyordun ve bu yanlış bir şey değildi. Özür dilerim.
Oh.
<laughs>
Projene burnumu sokmam yanlıştı tatlım.
Yani. <laughs>
Söz veriyorum, bir dahakine sana sormadan yapmayacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Tamam, kaykayı tamir edelim.
Hadi kaykayı tamir edelim.
Kendi başına çakan çekicini kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam.
Ah. Hayal kırıklığına uğradım Monty. Bir gün geçti ve hala zengin değilim. Bulduğumuz tek şey çöp.
Sanırım ortalıkta altın yok.
O zaman altından daha nadir bulunan bir şey bulmalıyız.
Aa, Victor, Victor bunun nasıl çalıştığını bilmiyorsun.
Şimdi ustayı izle. Babana gel.
Hala tarayıcılarda ninja çeliği görünmüyor Mick. Bekle. Bu da ne?
Ah, inanılmaz. Evet, işte bu. Evet.
Ne oldu Mick?
Tarama işe yaradı. Ninja çeliği bulunan bir asteroid bulduk.
Güneş sistemi içinde.
Harika. Almak için Astrozord'u kullanabiliriz ve...
Mick? Mick?
Tanrım.
Ne, ne, ne oldu?
Ne oluyor?
Aha. Aa!
Aman tanrım.
Ha, bunu sevdim.
Aman tanrım.
Hayır. Oh, oh,
Aa! Aa!
Tüm ninja yıldızları hepsi gitti.
Monty, bunlar ne?
Olamaz.
Sürpriz. Haklıydın Odious. Bu bir tür mıknatıs.
Bunu nereden buldunuz?
Ee, bi, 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 biz bunu yaptık.
Hmm, aslında o yaptı.
Bu harika. Evet, işte bu.
Aa, tabii daha yapacağım çok şey var.
Tüm ninja yıldızlarını çekti. Kimin yaptığı kimin umrunda? Pekala, güç yıldızları nerede? Hmm, ne? Bunlar da ne? Burada değiller. Bu nasıl olur?
Yıldızlar Ranger'larda olmalı.
Bu uzun sürmeyecek. Çocukları gemiye götürün.
Tamam şampiyon.
Victor!
Mırıldanmayı kesin aptallar.
Uçan kamera nerede? Ah, bu sezon finali asla unutulmayacak bir final olacak. Sonunda Ranger'ların tüm ninja güç yıldızlarını alacağım. Evet.
Oh!
<laughs>
Winx Dünya.